Bir dilimiz sürçeriz.
Başladı.
Hayda.
Buyurun. Buyurun buradan. Ne, ne diyorsunuz buna? Gitmeye, yürümeye korkuyor olabilirsin. Ya da parka gittiğinde sana ateş basıyor olabilir bir anda ve bunu fark et.
Kasacağım.
Wow!
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Cesur!
Bir dakika, bir dakika.
Gündemi belirleyen.
Peki. Şeyi konuşma.
Merhaba, ben Barış Gürkaş. Bugün sizlerle son dönemin en popüler konularından biri olan aile dizimini konuşacağız. Aile dizimini biraz farklı ele almaya çalışacağız. Çünkü herkesin merak ettiği bir konu olduğunu görüyorum. Tabii ki de bu konuyu konuşmak için en uygun insanlardan birinin Savaş olduğuna karar verdim.
Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsın Barış?
Merhaba Savaş, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Aile dizimi aslında basitçe nesillerden nesile aktarılan, aile fertleri arasında, akrabalardan akrabalara aktarılan psikolojik, biyolojik bir takım bilgilerin günümüzde gerek kişilerin canlandırmalarıyla, grubun bir arada bu konular üzerine, bu mirasın, genetik mirasın üzerine çalışılması, terapötik bir biçimde ele alınması gibi düşünebilirsiniz. Ee, Savaş'la son dönemde bu konu üzerine biraz konuştuk. Savaş son dönemde destek de almak isteyen bireylerden biriydi. Ee, malum son dönemdeki popüler dizilerden birini de izlemiş anladığım kadarıyla.
İzledim, izledim ben onu ve şuna karar verdim. Barış, teşekkür ederim. Sen bana çok güzel bir psikolog arkadaşını tavsiye etti. Ben onda işte birkaç seans ilerledim.
Hı hı.
Ama sonra dizi izledikten sonra dedim bizim mahalledeki arkadaşlar aile dizimine giden de var orada. Çözüyorlar dedim. Niye gideyim her hafta ben psikoloğa ya? Bir aile dizimine giderim. Toptan bütün sorunlarımı çözerim yani. Ne olacak ki?
Ee, tam şu an anlayamadım açıkçası ama.
Ben öyle anladım. Ben anladığımı söylüyorum işte. Ya Mahmut abiler falan hepsi gitmiş böyle mahallede kasıla kasıla geziyorlar işte.
Peki.
Benim dedemin dedesi vezirmiş. Benim bir huyum ondan geliyormuş. Yani çay söylüyor ödemeyeceğim. İşte bu devletin vergilerinden düşüyor. Benim zaten çok alacağım var falan. Böyle saçmalayanlar da var yani açıkçası.
Yani tabii bu çok geniş bir kitlede ses getirmeye başladı ve bunu birçok yerden insanlar hizmet alıyorlar, aile dizimine katılıyorlar. Her yaştan, her meslek grubundan insanın buna katıldığını görüyoruz son dönemde. Doğru. Özellikle de son dönemdeki diziyle de popülerleşmesiyle beraber orada çünkü dizide bazı insanlar var ve gidiyorlar tek seferde ya da iki seferde çözüyorlar, çıkıyorlar ve hayatlarını kökten değiştiriyorlar. Buna bir sözüm yok. Değişebilir, değişemeyebilir ama burada ne değildir'i bir konuşalım bence.
Şey var ya işte bir kadın varmış Serpil. Ben biraz sordum dedim psikolog mu, psikiyatr mı? Hayır ama çok meşhur olmuş böyle, ben anlamadım. Siz zahmet etmeyin biz dizeriz gibi böyle bir sloganı da var falan. Her şeyi çözeriz. Böyle şey pazarlamayla yürümüş gitmiş Serpil ya.
Peki, peki, peki. Şimdi birçok kavram karmaşası var. Ben biraz bununla ilgili konuşmak istiyorum izninle.
Tamam.
Şöyle, öncelikle aile dizimi dediğimiz mesele bir popüler ismi.
Estağfurullah.
Çünkü bu köklerini aslında psikosoybilim diye klinik psikolojide bir alan var. Ve psikosoybilim bin dokuz yüz seksenlerden beri özellikle gelişen bir alan. Bu bağlamda aslında tabii ki de biz soylarımızı araştırdığımız çalışmalar yapıyoruz. Yani aile dizimi kavramı bizim aslında kullandığımız, soy ağacımızı çıkardığımız çalışmalarla desteklenen şeyler. Günümüzde daha farklı kullanılmaya başlandı. Aslında problem burada. Yani biz bunu bir teknik olarak terapilerde çeşitli şekillerde kullanıyoruz. Ama bu çalışmalarda gözlemlediğim bir şey var. Parapsikolojik alana giriyor bu çalışmalar daha çok.
O ne demek Barış?
Parapsikolojik alan aslında duyu organlarımızı algılayamadığımız bazı durumların varlığını iddia etmek gibi düşünebilirsin. Ölçemiyoruz, duyumsayamıyoruz ama varlığını hissediyoruz gibi ve bunu da işte bu grupta, bu ortamda bir şekilde olduğunu iddia ederek karşı tarafa sen de bu olabilir. Çünkü buradan bir duyumsama geldi, burada bir duyu aldım vesaire gibi çeşitli yöntemlerle ortaya koyuyorlar. Şimdi çok karıştırmadan toparlayacak olursam bu aile öyküsü çok önemli. Çünkü aile öyküsünde bizim nasıl bizden önceki nesiller önemliyse doğduktan sonraki işte yetiştiriliş biçimimiz ve sonraki dönemlerde bugüne kadar çok önemli. Dolayısıyla bunu önemsiyorum. Onu söylemek isterim ilk başta.
Bu şey gibi işte babası kılıklı. Ay halası kılıklı oldu bu kız. Ay nereden çekti işte babasının sülalesine saydırır ya anneler falan. Öyle bir şeyden mi bahsediyoruz?
Yani işte hani soya çekmek gibi bir şey değil mi? Yani bunu şöyle ifade edebilirim daha net bir şekilde. Biz normalde babasına çekti, halasına çektiği anlayabiliyoruz değil mi?
Evet.
Ama mesela büyük büyük dedesine çektiği anlayabiliyoruz ama oradan gelen travmayı anlayamıyoruz. Büyük dededen gelen mirasın, mesela korkunun, kaygının köklerini anlayabilir misin ki normalde? Mesela dedenin büyük bir travması var. Sendeki karşılığını hissedebilir misin?
Yani onu ben bilemem tabii ki.
Yani hissedildiğini söylüyorlar, değil mi?
Nereden bileceğim?
Benim yanlış anlamadığım.
Aa, Burak Beyler de buradaymış. Hoş geldin Burak Bey.
Evet, evet. Pozitif bilim olarak buradayız. Yani şöyle, parapsikoloji dedik. O travmanın olduğunu tahmin ediyoruz. O travmanın böyle bir sonuç yaratacağını tahmin ediyoruz. Ama bunun kesinliğinden ve doğruluğundan emin değiliz. Değil mi?
Aslında tam olarak böyle.
Ölçemeyiz de çünkü dede ne kadar korktu, ne travma yaşadı. Atıyorum öyle bir hikaye üzerinden yola çıkarak
Gerçekten orada tespit de ediyor olabilir bu arada. Gelmiş de olabilir. Ama bunun riskini almak çok gerçekçi değil. Yani çünkü bunu kim yapıyor? Bunu yapan bir klinisyen mi? Bu o, o çemberi yapan ya da o oturumu gerçekleştiren uygulayıcı bir klinisyen mi?
uygulayıcı.
Klinik bilimlerden mi? Bir akademisyen mi? Ya da bu alanda bu e, bilim dallarından herhangi birinden olmayabilir. Ne kadar uzun süredir çalışıyor? Ya da hangi kaynaklardan besleniyor? Kaç saattir? Sonuçta on bin saat diye bir şey var. Bir uzmanlık rakamı var ortaya atılan. Bunlardan ne kadarını yapmış? Bunlar çok riskli şeyler. Kaldı ki ölçemediği için ve buradaki bilimselliğe yaklaşamadığı için de İçinde daha büyük risk barındırıyor.
Bu uzmanlığın bence şöyle bir önemi var. Yani düz yoldan gitmeyi herkes başarır. Yani küçük bir eğitimle başarabilirsiniz ama yolda bir aksilikle karşılaştığınızda uzman değilseniz o taklaya gelme ihtimaliniz yüksek. Yani bu aile diziminde bir sıkıntı çıktığında uzman olmayan kişinin durumu yönetememesi sıkıntılara yol açabilecektir.
Yani dediğin gibi varsayıyoruz ki orada ortaya çıkan bir travma oldu.
Uzmanlığın önemi burada geliyor herhalde.
Yani taklaya geliyordan kastım <laughs> öyle olduğunu tahmin. Yani şöyle bir şey Savaş.
Öyle şekilde.
Sana Burak'ınkini çevireyim biraz daha. Diyor ki ortada diyelim ki aile dizimine gittin.
Gittim.
Tamam mı?
Ser, Serpil Dizer.
Tamam, gittin.
Her şey güllük gülistanlık ilerliyor.
Evet.
Ve ortaya bir travma çıktı. Diyor ki gittiğin kişi kim?
Evet.
Nasıl bir uzmanlığı var? Onu tolere edebilecek mi? Çünkü biz bazen terapilerde bile travmanın e, konuşulmasının zamanının gelip gelmediğini ya da hangi seviyedeki travmanın konuşulması gerektiğine dair e, bir halde oluyoruz. Ama diyorlar ki bu bir terapi yöntemi değil. Ama bayağı aslında terapivari bir yaklaşımla yaklaşıyor insanlar birbirlerine orada. Ve çıktıktan sonra bir oturum, iki oturumdan sonra aa bende bu varmış deyip bu sefer buna yapışmaya başlıyor.
Tabii tabii.
Diyor ki aa bu benim dedem yüzündenmiş deyip kenara koyuyor. Her takıntısı ortaya çıktığında, her kaçınması ortaya çıktığında bu sefer bu, bu bunun yüzündenmiş deyip kenara koyuyor. Burada da yüzleşmeyi erteleyebiliyor, dışsallaştırabiliyor problemi. Evet, onun yüzünden diyelim. Ama biz bunu zaten terapilerde belki iki üç nesil gitmiyoruz. O neslin içinde aşamalı maruz bırakarak çalışıyoruz. Yani bu terapi, bunları zaten biz çalışıyoruz. Tek kısım parapsikolojik kısmı.
Ve işin uz- uzmanısınız. Yani düzenbazlara dikkat edin dediniz değil mi ikiniz özetle?
Ya bunu demek istemiyorum açıkçası. Yani bu çok iddialı bir cümle olur. Sadece kendinizi koruyun demek istiyorum. Yani kişinin çünkü kendi sorumluluğunda. Hangi desteği aldığı, kimden aldığı, ne aldığı bunu araştırıp gidin en azından. Sonuçta merak ediyor olabilirsin. Bazılarına iyi de gelebilir.
Peki bir şey diyeceğim. Az önce dedin ya Barış. Yani bu sorun benim dedemin halasından kaynaklanıyormuş.
Evet.
Attım suçu. Oh kafam rahat. Be- benim suçum değil. Zaten işte bütün başarısızlıklarımı örterim böyle.
Çok doğru.
Akraba mı biter insanda ya? O olmazsa ona gideriz. O olmazsa ona gideriz.
Peki ama Savaş sana şunu söyleyeyim. Gerçekten de babanın dedesinden kaynaklanıyor olabilir bu problem.
Ya kaynaklanıyor olabilir de yani benim insan ol- olarak hiçbir sorumluluğum yok yani bunu çözmek için.
Heh. Güzel. Yani bunu şimdi ve burada çözebiliriz.
Evet.
Şimdi, şimdi ve buradan köklenen bir problemin üstüne gidebiliriz. Gün içinde bunun üzerine çalışmalar yapabiliriz. Bununla ilgili Babanın dedesinden gelme ihtimali olan bir travmandan bahsedeyim mi sana?
Bahset. Sen beni benden iyi tanıyorsun. Yürü be.
Diyelim ki büyük anneannen anneannene hamile, tamam mı? Ve dedenle, büyük dedenle parkta yürüyorlar.
Tamam.
Ve parkta yürürlerken bir anda karşılarına iki tane kötü insan çıktı ve onlara zarar vermeye başladı. Ve bu zarar verme hali sonrasında hamile olan anneannen
Ne kadar zarar verdi? Ne oluyor? Dedeme, dedeme bir şey mi yapıyorlar Barış?
o sırada aynı böyle tepki veriyor büyük anneannen ve o sırada da işte hamile vesaire. Şimdi buradan o hamilelikteki travmatik yaşantı genler yoluyla sana aktarılabilir bir korku olarak. Diyelim ki parkta yalnız başına gitmeye, yürümeye korkuyor olabilirsin. Ya da parka gittiğinde sana ateş basıyor olabilir bir anda ve bunu fark etmezsin. Yani fizyolojik olarak bazı o genetik mesajların sızıntıları oluyor gün içinde. Biz bazen bunları göremiyoruz. Enteresan bir şey bu.
Ya bir anda modum düşüyor parkta ama ben bunun farkında bile değilim.
Ve ya da kaçınıyorsun sürekli parktan.
Hmm.
Bununla ilgili yapılan fare deneyleri var hatta. Bu fare deneyleri iki nesil...
Geliyor, şov geliyor Burak, hazır mısın? Şov geliyor. Bereyler, bereyler gene başladı. Buyurun Barış Bey.
Tamam, kısa kesiyorum deneyi. Fare deneyinde iki nesil sonraya aktarılan bir travma var. Kiraz çiçeği koklatıyorlar ve kira, kiraz çiçeği koklattıktan sonra elektrik şoku veriyorlar. Kiraz çiçeği koklatıyorlar, elektrik şoku veriyorlar ve iki nesil sonra kiraz çiçeğine karşı bir hassasiyet oluşmaya başlıyor.
Hayda.
Buyurun. Buyurun buradan. Ne, ne diyorsunuz buna?
Torunu yani. Torun fare kiraz çiçeğine yaklaşmıyor.
Kiraz çiçeği.
Evet. Şimdi ve yaklaşmamaya başlıyor. Kiraz çiçeği gördüğü yerde torun kaçmaya başlıyor. Ya da bilmiyorum nasıl bir <laughs> reaksiyon veriyor bilmiyorum.
Bundan sonra altmış yıldan kaçarız. Ha, makaslayacağım.
Wow!
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Cesur!
Bir dakika, bir dakika.
Gündemi belirleyen.
Peki.
Ya bizim işte Mahmutlar gitmiş. İşte alıyorlar bir salon gibi. İşte daha ne kadar çok kişi olursa o kadar iyi oluyormuş falan. İşte sen demiş, anlatmış, anlatmış. E, dayınla mı sorun var? Dayısı olmak isteyen var mı? Vekalet veriyor musun? Vekalet veriyor musun falan. Hemen dayısı oluyor. Oradan bir hala seçiyorlar falan filan. Böyle bir şey. Sonra dayı da role giriyor ha orada. Diğer katılımcılar arasında bir dayı oynayışı varmış falan.
Şimdi
Böyle gidiyor. Önemli olan morfik alan mı? Mo- gaflik alan öyle bir şey.
gerçekten bu kadar az bilgiyle bu kadar bilimsel olabilmek çok zor olmalı Savaş.
Bilimsel. Morfik alan, morfik alan dedim daha. Daha ne istiyorsun? Morfik alan dedim ya. Morfik alanı kim, kim biliyor burada?
Tamam, peki. E şimdi bu tarz çalışmalar çok yaygın. Yani bunun, bunlardan birinin ismi aile dizimi dediğimiz, dediğim işte bahsettiğin gibi ya da işte çemberler oluşturuyor insanlar. Geçmişe dair bilgilere ulaşmaya çalışıyorlar. Öncelikle bir şeyi algılayamıyor olmamız ya da onun parapsikolojik alanda oluyor olması onun olmadığı anlamına gelmez ama onu ölçemediğimiz ve bugünkü hayatımıza e, yordamakta, bugünkü hayatı anlamakta bize mutlak ve kesin bir cevap vermediğini çıkarabiliriz.
Anladın mı demeye çalıştığımı?
Anladım.
Tamam.
Tamam.
Dolayısıyla bunu aynı zamanda da bilmeden de kötülemektense merak ederek araştırabiliriz. Fakat içine girip mutlak cevabı almaktansa uzmanla çalışmalıyız bu noktada. Gerçekten bu işin uzmanıyla.
Bir şey soracağım. Bak bu konuyla ilgili. Burak, Burak'ın fikrini de çok merak ediyorum. Şimdi gidiyoruz sorunlarımızı çözmeye, değil mi?
Bir yandan
Bu, bu bir samimiyetsizlik değil mi? Yani kimse dedesinin ve halasına teşekkür etmeye gitmiyor bu dizimlere. Herkes bir sorun çözme peşinde.
Doğru.
Yani hep mi olumsuz şeyler oradan bize gelmiş?
Güzel, çok güzel. Şimdi ben biraz konuyu psikoterapötik bakış açısıyla yapalım.
Yeni bir modaya akımı başlat, bunu kesin uygularlar ha. Teşekküre getiriyoruz aile dizimine.
Şimdi çok güzel bir alana değindin. Şimdi bunu psikoterapötik açı, açıdan bakacak olursak, değerlendirecek olursak bu e, soy ağacı çıkardık diyelim. Hani aile diziminin ötesine götürüyorum. Psikoterapide kullanılan yöntemden bahsediyorum.
Tamam.
Bir soy ağacı çıkardık. Ve bu soy ağacı e, çeşitli işte kişilerden oluşuyor. Senin işte akrabaların, annen, onun annesi, onun annesi vesaire. Gidebildiğin yere kadar gidiyorsun. Burada travmatik yaşantılar bizim hayatımızdaki zorlanmalarımızın genelde kaynağı olduğu için buralara odaklanıyoruz. Ve aslında psikoterapi daha çok bunlarla çalıştığı için de bunlar daha fazla ön planda. Tabii ki de aynı zamanda da şeyler de oluyor. Yani hoşa giden, keyif verici şeylerin de hayatın, hayatı yaşamaya dair şeylerin de aktarımı var. Bu aktarımdan bahsetmek isterim. Bu aktarım şöyle bir aktarım. Mesela genetik olarak, aktarım olarak işte D N A'nın yüzde birini biliyoruz değil mi? Burak, sen bu konuda daha hakimsin bu konuya. Aktarımın yüzde birine yakın bir kısmını biliyoruz. Ne aktarılıyor bize? Kaş rengimiz, kaşımız, gözümüz, işte boyumuz, saç rengimiz, fizyolojik özellikler.
Fizyolojik özellikler genellikle.
Bunu somut olarak görüyoruz. Şimdi bu aktarımın D N A sarmallarıyla aktarılan bilginin kalanının ne olduğunu tam bilmiyoruz aslında. Orası hep böyle boş alan olarak, kullanılmayan alan olarak adlandırılıyordu. Fakat bu aktarımın içinde başka bilgiler de bize aktarılıyor olabilir ve bunu açığa çıkarmaya çalışıyoruz aslında. Ve bunu doğrudan ölçemediğimiz için de karşılıklı olarak oturuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, bakıyoruz. Sen gidiyorsun işte anneannenle konuşuyorsun, diyorsun ki baba, işte senin baban nasıl biriydi diyorsun. Bunu yapabilirsin aslında sen de. Aktarabildikleri var, söyleyebildikleri var, bir de sözsüzleri var. O da enteresan. Mesela her şeyi söylemiyorlar sana. Değil mi mesela?
Utanıp söylemez.
Utanıp söylemiyor. Mesela bir travma var, söylemiyor mesela. Bir istismar var, söylemiyor.
Herhalde canım. Evet. Senin deden bir istismarcıydı falan, böyle bir şey olmuyor tabii.
Demiyor. Halbuki çağlar boyu gelen böyle bir bilgi olabilir. Ve çok ciddi bir bilgiyle geliyoruz.
Bir kafam karıştı bir saniye. Barış, son bir soru. Gene bilgiler yüklendi buraya, kafalar açıldı, açtı bizi.
Peki bakalım.
Allah helal olsun tekrar.
Umarım açılmıştır, evet.
Açıldı, açıldı.
Peki.
Yani o zaman ben şunu anlıyorum. Yani ben zannediyordum ki giderim aile dizimine, bir daha da psikoloğa, işte psikiyatra ya da hiçbir şeyle uğraşmam. Yogayı bırakırım, mindful olmayı bırakırım. Giderim aile dizimine, çözdüm derim.
Evet.
Bu böyle bir şey değilmiş. Yani dizilerden izleyip, aa her şeyin sebebi buymuş. Hadi gideyim bir aile dizimi.
Yani tek seansta bu çok mümkün bir şey değil. Çünkü öğrendin, tamam, kabul bir şeylerin çözülmesini sağlıyor.
Kabul çok önemli bir şey travmada. Yer açmak için, ne olduğunu anlamak için. Bir de genetik bilmediğin bir parapsikolojik alandan gelen bir travmaysa üstelik bu. Onunla da ne yapacağını tam bilemiyor olabilirsin. En önemli kısmı aslında maruz bırakma. Kişinin hayatın içinde deneyimlerini, işte zorlandığı alanları e, kere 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 yaparak bunun üstüne gitmesi. Yani
Ay süper. Çünkü insanlar böyle bana böyle velveleye verdi gibi işte. Yıllardır uğraşıyorum. Pat çözüldü. Ya o kadar kolay olmamalı bence.
yani davranışım da çözüldü diyor değil mi? Artık öyle de davranmıyorum.
Evet evet. Evet. Çakra mı açılmış? Ben diyemiyorum onları. Sen o konularda çok iyisin yani.
Ya şimdi burada tam bir şey söylemek de istemiyorum. Yani biz bu kadar bir şey söylemekten kaçınırken bu kadar net net insanların bu budur demesi çok iddialı geliyor bana. Yani riskli de geliyor biraz.
Çok kibarsın Barış.
Tamam, iki tane şey söyleyeyim o zaman ben. Bir tanesi şöyle, biz bu aile diziminde eğer canlandırma yapıyorsak, canlandıran kişi böyle Brad Pitt gibi değil de TikTok oyuncusu gibi oynarsa ve dedemle aram düzelmeye çalışırken daha da kötü olursa, düşünsene böyle, sen bana böyle yaptın ama ben zengindim, işte araba yalandı falan gibi.
<laughs> Yandım. Komik çocuk.
Burada herhalde uygulatıcı kişinin de profesyonelliği yönetmeyi becermesi önemli bir rol alıyor gibi sanki.
Yani Kırşehirli Brad Pitt çıkarsa ne olur diyor yani.
Belli ki siz bu işin biraz magazin kısmına geçmişsiniz yine.
Ama
Hep diyorum oğlum, bizim bilgimiz yok, fikrimiz var. Yani. Tamam, o zaman ne yapalım peki? Önereceğiniz bir şey var mı?
Peki şimdi buna ilginiz olabilir. Çok güzel. Bence olmalı da. Yani biraz önce bahsettiğim deneyler zaten bunun varlığından bahsediyor. Sadece buradaki eleştiri noktamız bunu değiştirme biçimimiz ya da buna müdahale biçimimiz. Bu parapsikolojik alana girmeden nasıl yapabilirim düşünüyor olabilirsiniz. Bu yüzden size bir kitap önereceğim. Ee, Psikosoybilim. Şöyle yaklaştırayım. Psikosoybilim.
işte yine Barış yine farklılığını konuşturdu.
Ee,
Seninle başlamadı kitabı çünkü artık yok satıyor.
Seninle Başlamadı kitabı artık birinci sırada olduğu için e, o kitap da güzeldir.
Evet.
Onun üzerinde, içinde de güzel araştırmalar var. Fakat bunun e, bence ilk kitabı budur. Yani bu işte duayen kitaplardan biri bu. Hem içinde araştırmalar var. Özellikle de uzmanlar için de öneriyorum. Fazlaca ilgisi olanlar için de öneriyorum. Burada e, bunun nasıl olduğunu, bu genetik mirasa nasıl temas edeceğimizi, neler olabileceğini, işte bu bazı sızıntılar oluyor işte gün içinde, bunu neden yaptım dediğimiz, neden korkuyorum dediğimiz, neden ter bastı bana dediğimiz şeyleri de güzel güzel anlatan bir kitap. Bunun için de önerim bir soy ağacınız olsun mesela. Bir dahaki sefere kadar, bir dahaki videoya kadar sana bir görev.
Olsun be. Olsun.
Bir soy ağacı çıkar.
Belki Bulgaristan'da falandır benim soyum. Şey alırım.
Gidebildiğin kadar akrabalarını yaz.
Vize vize alırım.
Onların hastalıklarını yaz. Mesela neler yaşamışlar onları yaz. Ve sor. Gidebildiğin kadar geriye git.
Oğlum çok üzümlü şeyler çıkmasın.
Ya biz savaşta
Çıkar.
Gerildim şu an.
kitap okuyamıyoruz ama ya.
Ya evet ya. Bir...
Şöyle bunun bir TikTok videosu falan yok mu? Böyle on beş otuz
Aynen ya.
otuz saniyede soy ağacını çıkar.
saniyede çözelim.
Öğrenelim gitsin ya bu kadar bir şey ya.
Netflix, Max bir şey yok mu ya?
Hep kitap hep kitap. Nereye kadar? Çağ değişti.
Peki ben okurum o zaman, size özetlerim bundan sonra kitaplarınızı.
Tamam. İşte Barış. İşte Barış.
Tamam.
Evet.
Ee, yani özetle şöyle toparlayacak olursam, çok da toparlayacak bir şey yok aslında ama
Barışist, bilinçist. Abi.
Toparlaya toparlaya bir hal olduk.
sizi sürekli toparlaya toparlaya. Ee, güzel şeyler, genetik mirasınızla temas etmek, gerçekten oradaki paternleri tespit etmek. Belki bulamayacaksınız, illa çok büyük travmalarınız da olmayabilir. Söylediğiniz gibi aslında neşeli şeyler de geliyor olabilir oralardan, hayatı yaşama biçiminize dair. Bunları da görmek sizin aslında sadece bugüne dair bazı bilgilerle yaşamadığınızı, geçmişten gelen bazı bilgilerle, genetik miraslarla da yaşadığınızı en azından fark etmek kabul alanınızı açar. Yani suçlama yerine bundan dolayıymış, dedemden dolayıymış demek yerine bunu gördüğünüzde evet böyle zorlanmalarım var benim. Evet böyle kaçınmalarımın sebebi buralar olabilir. En azından bugünkü kaçınmalarımı görüp bugüne müdahale edebilirsin. Yani geçmişi değiştiremezsin. Geçmişi ancak kabul edebilir, yer açabilir ve fark edebilirsin. Onu da yazarak, çizerek, risk almadan, evet belki aile diziminde bir alana giriyorlar ve orada bir etkileşimle, bir enerjiyle vesaireyle bir bilgi akıyor olabilir. Ama bunu ölçemediğimiz için bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de bu budur diyemiyoruz. Ve bu budur diyemediğimiz için de bunu bir terapi yöntemi olarak kullanamıyoruz. O yüzden yazın, çizin, görün ve ne kadar bilgi varsa elinizde.
Savaş dondu gitti.
Abi şov yapıyorsun yani, böyle kal kal geldi.
Ee, o yüzden soy ağacıyla bekliyorum sizi. Soy ağacının üzerine konuşacağım.
Yani evet. Bir de sakın sakın şey yapmayın, ben de uyarayım.
Dedelerini falan merak edeceğim.
Yani uzmanlarla lütfen ilerleyin bu süreçte. Çok önemli.
Evet, bu da önemli.
Öyle üç günlük eğitim alan işte Serpil Dizer gibi karakterlere gitmeyin.
Serpil bize.
Arkadaşlarım çok pişman. Bir de gidip şey yapanlar var. Kadıköy'deki arsayı niye sat, sattın dede. Yani bizim şu kadar pa- paramız olurdu.
Neyse ki şimdi arsa satma travmamız yok.
Neyse sizin travma.
<laughs> Olacak, olacak, olacak.
Ama fa- fakirlik travmamız var.
Peki hadi.
Niyetimiz
Tamam hadi
Tamam,
kimseyi
konuşun. Yok
kapatıyoruz hadi.
kırmak değildir.
yok kapatma, konuş, devam et. Devam et.
Şuradakini buraya koymak değildir. Arada bir dilimiz sürçer ise affola, susmasını biliriz de dilimiz.
Peki o zaman size kitaptan bir cümle okuyorum. Psikosoybilim ilk olarak geçmişle yüzleşmektir. Fakat aynı zamanda kendi balını yapabilmek için aile bahçesinden çiçek özü toplamaktır.
Vay arkadaş ya.
Vay şov, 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 şov.
Vay arkadaş ya. Hadi.
Oğlum arkadaşın dedesi Hitler çıkmış be.
Söylenmişi var, yazılmışı var.
Büyük dedesinin, büyük dedesinin kuzeni Hitler çıkmış.
Okuyun bunu.
Anne tarafından bilmem ne karışıyor.
O adam nasıl barışacak ki yani, anlamıyorum.
Kaynının bilmem kimisi Hitler.
Travmaya bak.
O yüzden acımasızmış bizim çocuk.
Yahudi travması, Rus travması, altın travması. Hadi görüşürüz.
Çok başka yerlerdeyiz. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.